Irmağa gidiyor. Topumuza sıkar vallahi. Bu daha nereye koyuyor lan bu? Koy abi. Bunu da koy. Tamam. Kelvin sen odun toplamaya devam et yavrum. Allah Allah, sen neden? Kütükleri topla. Ve tutucuyu doldur. Sen boş ver şeyi, Daisy mi? Yok Daisy demiş. Aman Daisy nereden çıktı? Ulan Daisy. Şeyi, Virginia'yı boş ver sen. O kendi dalgasına bakıyor. Ne oldu lan, küstün mü? Aa, kıskandı lan. Bizimki buralarda geziyor. Ha, yok ben yemeyeceğim bunu. Allah. Kes şunu da. Kes lan. Bunu da kes. Allah böyle. Heh. Şöyle. Hop. Tamam. Topla bunları. Lan Kelvin sen niye odun toplamıyorsun oğlum? Manyak mısın sen? Psikopat. Bunlar ne burada? Ha bunlar şey. Tamam anladım. Kelvin toplayacak mısın? Sen oraya sıkıştın mı lan? Aldım bak. Hadi git. Lan Kelvin. Senin ağzını yumrular. Beni takip et lan. Zaten elim ağzım yüzüm hep kan içinde. Lan gelsene. Heh, dur orada. Şimdi bak. Al. Kütük. Tutucuyu doldur. Anladın mı? Are you ready? Heh, tamam. Hadi bakayım. Git. Git lan. Kısacası siktir git. Lan oğlum gitsene. Abi. Kıskandı kızı. Tamam da yani senden yakışıklı değil o ya. Arada geziyor gidiyor. Bak ta şu taraf. Oraya doğru gidiyor. Tamam. Burayı da doldurduk. Şunu da alalım artık. Şuraya bırakalım. Şimdi gece olmak üzere. Ben gece üstü çıkmayayım. Sabah yaparız. Bir tane balık gömçüreyim. Heh, kafasını da ye. Bir kafası eksikti zaten. Bak bizim kız orada geziyor bak. Orada geziyor. Ulan be. Kelvin hadi git odun topla yavrucuğum. Vallahi var ya. Adamı sinir edersin ha. Hadi ben uyuyorum. Ben kaydedeyim.
Tamam, bu da bitti. <clears throat> Şimdi, aa burada varmış lan bir tane. Şunu da kes. Şunu da koyalım yerine. Sonra mağaralara gelelim. Susadım. Evet susadım. Susadım kardeş. Bitti mi lan bu? Hayır. Bitemez. Biz de şöyle yaparız. Şöyle. Ah. Ah. Gel benim aslanım. Koçum benim. Bunları ben alayım. Hayır onu alma. Bunu al. Şunu da şimdilik şunun yanına şöyle bırakıver. Tamam. Başka var mı? Yok. Hadi gidiyor. Kız nerede? Kızı gören var mı? Ha, kız bu taraftaymış. Beni takip eder mi ki o? Neyse ben bir su içeyim. Bir balık daha alalım. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra biraz keşif yapalım. Önce bir mağaraya gitmem gerekiyor. Bir tane daha iç. Kıyamam, kıyamam. Hadi. Şuradan bir balık daha gömçürelim. Sonra gidelim. Bu odunları sonradan toplarız zaten. Önemli değil. Balık yeme beni, yeme beni. Kafa sallıyor. Evet, şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şurada bir mağara var. Önce o mağaraya mı gitsek? Ya da gidelim ya, aynen. Oraya gidelim. Kız gel. Gidiyoruz hadi. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Gel kız gel. Koş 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 koş. Vallahi geliyor. Koşarak mı geliyor bakayım? Kız. Yavaş yavaş geliyor. Neyse. Gidelim biz de. Önce neyi bulmamız gerekiyor bizim? Neyse buluruz bir şeyler. Gittik sıra bulacağız.
Hazır yakındayken şuraya bir gidelim. Burada ben bir kızak vardı. O kızağı almam lazım. Yukarıdan kayarken iyi oluyor. Neredeydi lan bu? Burada. Burada bir yerde. Neredesin? Hakikaten neredesin? Burada. Gördüm. Nerede lan? Görememiş. Buralarda bir yerlerde. Golf arabasını bulabilsem. Nerede bu golf arabası? Aha buradaymış lan. Üstüne düşmüşüm. <clears throat> Işık. Lan oğlum bu kadar kasma be, ne oluyor? Sıkıştım. Aç ya. Şurada kızak vardı. O kızağı tamamlayamadım. Yani mürekkep gerekiyordu. Mürekkebi bitti bunun. <clears throat> Yani tamamlayalım. Heh. Tamam. Bunu da aldık. Başka bir şey yapmamız gerek var mı? Yok. Buradan bir çıkalım. O mağaraya gidelim. Hatta ben şöyle kulaklığımı takayım da ben kulaklıksız yapamıyorum. Zaten korku iyi oluyor. Korkunca gayet iyi oluyor. Adrenalini şöyle yaşayalım. Heh, oyunun sesini gördüm. İyi oldu ya. Gördüm. Evet, oyunun sesi görülür zaten. Şimdi şuraya bir damlayalım abi. Baba Virginia'da peşimizden geliyor. Aa, gel kız. Hoş. Götümüzü kesecekler çabuk. Oğlum yavaş. Ya Resulallah. Yok ya, ayrı ev tutacağım ya. Vallahi ayrı ev tutacağım ya. Biri ona sinirlenir, biri birbirine sinirlenir. Öfke problemi var bizim ailede. Herkes susar mısın?
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Nerede bu mağara? O ne lan? Kampımı gördüm. Niye şaşırıyorum ki? Bunu alayım. Elektroşok cihazı. Tamam, güzel. Şimdi şuradan gidelim. Şurada bir mağara olması lazım. Evet. Çok güzel. Şimdi bir aç. Bunları al. Bunları alalım. İlaçlar, kağıt, hedef. Kağıt hedef ne lan? Şuradan bir gidelim. <clears throat> Acıktım ya. Light. Evet. Al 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 al. Bunu alma. Topla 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 topla. Saatleri maatleri ne varsa Allah ne verdiyse topla. Başka bir şey var mı burada? Yok. Hayır, sende var mı? Yok. Allah'ım yarası çıkmasın ne olur. En nefret ettiğim şey yarası. Oyunun sesi bana niye çok geliyor? Biraz daha kısalım. Heh. Ve kafaları da alalım. Kafalar da lazım olur. Tamam, daha alamıyoruz. Orada ne vardı? Halat. Halat alırım. Devam et. Burada neler var? Topla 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 topla. Aha, bilgisayar. Bunu da aldık. Aa, haç. Haç mı? Allah Allah. Hacının ne işi var? Hacı burada ne işin var? Burada neler var? Bir şey yok mu? Elinde bir kağıt var. Tamam. Kağıdın ne olduğunu bilmiyorum. Allah! Ay. Ana, ödüm patladı. Burada bir yaratık var. Evet. Burada bir yaratık var. Yaratığı bir patlatalım. Bom! Ne patladı? Bir siz patlatamadınız değil mi şu adamı? Bunları alayım. Aa, iğrenç. Yiyorum. Hadi oğlum bir adam akıllı bir şey çıksın.
Bu ne? E-posta. Geç. Bu ne? Yemek. Ver. Halat. Ver. Başka bir şey yok. Bitti mi lan? Bu kadar çıkmayın. Geliyorum. Burada ne var? Oo, küp. Küp resmi. Anam be. Oyunun spoilerını veriyor resmen. Neyse oyunun sonunda görürsünüz zaten ne olacağını. Ben gördüm ama bir daha görmek istiyorum. Tam anlamıyla göremedim. Şuradan dümdüz yardıralım. Gidelim işte ya. Anlatamam. Derdimi anlatamadım. Bu ne? Heh, buradan dümdüz. Buradan iniyoruz. Yine yarasa çıkacak kesin. Yarasa, yaramasa. Oğlum hakikaten korona olacağım. Ha, bu sefer korkmadım ha. Konuşuyordum ya. Korkmadım Allah'tan. Evet, ışık görüyorum orada. Tamam tamam, nefes al, nefes al. Ben de nefes alayım. Bu ne abi? Abo. Bir değişik yerler. Abi bir yarası daha çıkmasın gözünü seveyim. Yani 2-3 kere jumpscare çıkmasın şu oyunda. Tam bir jumpscare değil ama. Heh, bu ne? Halat. Halat. Adamları bağlamışlar. Halat fazla gelmiş galiba. Ah, Virginia da buraya gelebilse. Ne güzel olacak. Buradan mı geçiyoruz? Evet. Geçtik abi. Sonra soldan. Sonra sağdan. Değil mi? Kesin öyle olması lazım. İğrenç yerler. Çok iğrenç. Abi şunu alayım. Yarasa gelecek, yarasa gelecek, yarasa gelecek, gelmeyecek. Bu ne? Değil. Yarasa gelecek. Kesin yarasa gelecek abi.
Tamam, boş. Boş oğlum, boş boş boş, yardır yardır yardır. Burada yarası gelme ihtimali %15. Burada %100'e çıktı. Hah. Oh be, aldık. Nihayet. Burada ne var? Aa, zipline. Zipline yeri var. Tamam. Yok. Bitti. Şuradan bir atlayak. Güzel. Devam et. Ama da şu kemikler falan varsa. Kemik var mı? Adam ölmüş abi. Lan. Burada bir şey yok mu ya? Çıkalım o zaman. Yani macera aramaya gerek yok. Bu mağaranın sonu buymuş. Evet, zipline aldığımıza göre hızlı bir odun basmaya başlarız. Sonra başlarız tabii. Biraz şöyle bir keşif yapalım. Evet, şuradan bir çıkalım. Kesin Virginia karşımıza çıkacak abi. Aa, çıkmadı lan. Aa, fake yedim. Bakayım neredeymiş Virginia. Virginia sağ tarafta. Geri kasabaya gidiyor. Tamam, ben de gideyim. Tamam, bunu bulduk. Şimdi acaba şurada kullanabilir miyim ki? Dur bakayım. Kızak nerede? Orada. Tamam. Bunu nasıl kullanıyoruz abi? Ah. Aa, kaymıyor lan. Aa, kayıyor. Kayıyor. Oo, güzelmiş. Vallahi harikaymış ha. Mesela şöyle koşarak olmadı. Bir şey yaramadı abi. Neyse, bunu elimizden çıkaralım. Aa, otomatik balta geldi. Tamam, şimdi bizim ne bulmamız lazım biliyor musunuz? Kürek bulmamız lazım. Kürek de ta şurada. Oraya da gidelim. Kaç geçiyor? Daha 11. Oraya da gideriz. Alırız küreğimizi. Fıstık gibi yaşarız. Hadi bakalım.
Suyumuzu da içelim. Balık var mıdır lan burada? Balık. Balık, balık, balık. Yok muydur? O geyik varmış. O ne? Balık sandım şu gölgeyi ya. Neyse gidelim. Devam edelim. Burada balık var mıdır? Abi burada kesin balık olması lazım. Aha var. Vuramadım. Hah. Vurdum. Vurdum, vurdum, vurdum. Şunu bir ye bakayım. Sigaramızı yakalım. Aha. Abi şimdi şuraya doğru gidelim. Dümdüz. Kelvin. Kıza sahip çık ha. Kamil. Unutuyorum ismini. Kendi koyduğum ismini unutuyorum ya. Atlasam mı ki diye düşündüm de. Yok. Yemedim. Çık abi. Çık lan. Lan çıksana oğlum. Allah seni kahretmesin. Nerede çıkacağız? Şuradan çıkalım. Neredeydi bu mağara ya? Hah, doğru yerden gidiyormuş. Buradan dümdüz diğer mağaraya gideceğiz. Oradan yüreğimizi alacağız. Sonra da ertesi, yani yarın da şey yaparız. Neydi o? Diğer yayında mezara gideriz. Zaten gittik bir kere, bir daha gideriz. Mezarda pompalı var. Pompalıyı alırız. Pompalıyı kıza veririz. Silah kendimize alırız. Çünkü Virginia pompalıyı daha iyi kullanıyor. Silah bir vuruyor. Yani bossları kesemez diye düşünüyorum. Zaten açabilirsem bu yaratıkları da açacağım. Dosyası varsa. Hadi oğlum. Varalım şuraya artık.
<clears throat> Az kaldı. Benim bu oyunda anlamadığım şey ya bir araç maraç bir şey olsun ya. Niye? Yani bayağı bir uzak abi, gideceğimiz yerler çok uzak yani. Ben ondan canım sıkılıyor. Oyunun yeni güncellemesi de gelmiş de onu yarına ayarlarım büyük ihtimalle. Ayarlayabilirsem. Evet, vardık galiba. Az kaldı. Aha, mağarayı gördüm galiba. Evet. Lan dingiller ne yapıyorsun? Adam aa, beni de çok taşıyor. Aa, kuş sapanı var adamda. Sende bir şey var mı? Yok. Bu adamları niye öldürmüşler abi? Kim öldürmüş bunları? Girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Açalım ışığımızı. Gidelim yolumuza. Buradan su içebiliyoruz mu? İçemeyiz ki. Hadi bakalım. Ama bizim şey yapmamız lazım. Şnorkel almamız lazım. Buradan geçemeyiz ki. Hızlıca geçer miyiz ha? Yok. Zannetmiyorum. Aa, oksijen tüpü alayım onu. Abi yukarıya geri çıkmamız lazım bizim. Neredeydi o? Aa, yetişemiyoruz ki. Hadi oğlum. Yok. Şuradan yer mi? Lan bir dur. Heh. Şuradan yer mi? Aa, biz böyle çıkabiliyoruz buraya. Ama yukarıya çıkamadık galiba. Ama galiba. Bir hava tankı daha buldum. Aa, çıkabiliyoruz. Tamam. Biz yanlış mağaraya geldik abi. Önce şnorkeli alacağız. Nefes alacağız. Suyun altında. Suyun altına girmemiz lazım. O zaman şnorkeli almaya gidelim. Önce öyle yapalım. Ulan adamlar beni bekliyor sandım orada. Aklım çıktı.